Sizlerin de başına böyle bir vaka gelsin istemediğimiz için bir şey anlatmak istiyorum. Bir pet ebeveynimiz yıllardır aşılarını düzenli olarak yaptırırdı. Bu sene e, lökemia yani kedi lösemisi aşısı zamanı geldiğinde e, yaptırmak istemediğini beyan etti. Biz de tabii ki hiçbir aşı için zorlamıyoruz. Peki siz bilirsiniz dedik. Normalde bütün aşılarını düzenli olarak zamanı gelince yaptıran bir e, hayvan sahibimizdi. Neden yaptırmak istemediğini sorduğumuzda ya komşum yaptırmıyormuş, ben de yaptırmayacağım, gerek yokmuş diye kendince böyle bir e, savunma yaptı. Biz tabii ki şey yapmadık, üstelemedik. Şimdi burada üzücü olan nokta ne biliyor musunuz? Umarım sizlerin başına gelmez, kimsenin başına da gelmez böyle bir vaka. Biz diğer aşılarını yaptık, lösemi aşısını yapmadık bu kedimizde. Çok değil, aradan bir veya bir buçuk ay geçmeden kedi rahatsız diye kliniğimize geldi. Test yapalım. Test sonucunda ne yazık ki kedimizde lösemi pozitif çıktı. Üzülerek söylüyorum ki. Evden hiç çıkmayan bir kedimiz. Oluyor mu? İşte oluyor ne yazık ki. Çok üzücü. Lösemi pozitif çıktıktan sonra artık zaten geçmiş olsun. Bağışıklık sistemi çöktüğü için istediğiniz kadar tedavi yapın. İstediğiniz kadar para harcayın. Hem maddi manevi ne yazık ki çok yorucu ve üzücü oluyor. Çünkü bağışıklık sistemi çökmüş bir hayvanı tedavi noktasında ne kadar nitelikli bir tedavi uygulasanız da tedaviye yanıt alamıyorsunuz. Bu hayvancağızımız da ne yazık ki böyle oldu. Lösemi pozitif çıktı. Lösemi pozitif çıktı. Biz tedaviden e, gereken neyse uyguladık. Fakat çok basit bir enfeksiyondan e, kaybettik. Nedeni de şu: lösemi olan kedilerde zaten lösemiden ziyade bağışıklığı çöktüğü için çok basit bir enfeksiyondan hayatını kaybetmekte. Hayvan sahibi çok üzüldü. Hocam dedi, her yıl yaptırıyordum. Nasıl oldu? Bir şey oldu işte, yani nutkum tutuldu, bir şey mi oldu dedi yani. Bu yıl komşum yaptırmıyormuş, ne gerek var? Yani ben yaptırmıyorum, sen de yaptırma dedi ve ben buna kandım, yaptırmak istemedim. Ama sanırım çok büyük bir hata yaptım dedi. Çok üzüldü, çok ah vah keşkeler söyledi ama olduktan sonra da hiçbir çaresi yok. Sağlıkta tasarruf olmaz. Sağlıkta tasarruf olmaz. on iki ayda bir kez yapılan bir aşıdan tasarruf yapacağım diye kedinizin sağlığını riske atmayın. Bakın, lösemi, kedi lösemisi gerçekten tehlikeli bir rahatsızlıktır. Bağışıklık sistemi çökerttiği için çok basit enfeksiyondan kedinizi kaybedebiliyorsunuz.
Komşunuz yaptırmamış olabilir. Ben de yaptırmayayım, ne gerek var diye düşünmeyin. Sonra üzülen gerçekten siz oluyorsunuz. Burada pet ebeveynimiz çok üzüldü, ağladı, niye yaptırmadım, niye diye kendince hayıflandı. Ama yapacak bir şey yok. Biz de çok üzüldük. Başkalarının başına bu tarzda bir olay gelmemesi için, üzülmemesi için, kedilerinin bu şekilde sağlığını riske atmaması, atmaması için e, biz buradan uyarmış olalım. Bu konuda daha bilinçli olalım. Yani on iki ayda tek sefer yapılacak bir aşı için riske atmaya değmez. O yüzden sağlıkta tasarruf olmaz. Lütfen aşılamaya özen gösterelim. Hiçbir aşı ihmal etmeyelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.